Evet, ilk bölüme geldik. Çeviriye ihtiyacın yok arkadaş. <laughs> Koyuyorum bu bölümün ismini. Ee, bu bölümde çeviriye neden ihtiyaç duymadığımızdan bahsedeceğim ve aslında çevirinin dil öğrenimimizi nasıl mahvettiğine değinmeye çalışacağım. Başlangıç seviyelerinde işimize yarıyor olabilir. Yani özellikle işte e, A bir, A iki seviyelerinde buna izin veriyorum ama ileri seviyelerde çeviri bizim akıcılığımızı bozuyor. Dili deneyimleyebilmemizi engelliyor. Ee, o dili sevmemizi kısıtlıyor. Çünkü İngilizceyi hep Türkçe ile deneyimlemeye çalışıyoruz çeviri yaparak. Ve çeviri yapmak aslında bir iş yani. Hani çevirmenlik diye bir meslek var. <laughs> O çeviriyi yapmanın bir amacı var. İngilizce bilmeyen insanlara Türkçe olarak anlamaları için çeviri yaparız. Ama İngilizce öğrenmek isteyen insanların çevirmen olmayacaklarsa, ki çevirmen olabilmek için de önce İngilizceyi kendi içerisinde anlayabilmek ve konuşabilmek gerekiyor. Yani çevirmen olmayacaksak bizim zaten çeviriyle bir işimiz yok. Biz İngilizce İngilizce olarak anlamak istiyoruz. Türkçe'ye çevirmek istemiyoruz. A bir ve A iki seviyelerinde çeviriye biraz daha yer verebiliriz ama dediğim gibi B bir ve sonrasında çeviriyi bırakmamız gerekiyor artık. Ben A ikide o geçişi yavaş yavaş sağlamaya çalışıyorum öğrencide. A birde hadi biraz daha izin veriyoruz çeviriye ama A ikide artık o geçişi sağlayıp B birde tamamen çeviriyi geride bırakmış İngilizce İngilizce açıklamaları benimsemiş hale gelmemiz gerekiyor. Peki neden çeviriye ihtiyaç duymuyoruz ya da duymamalıyız? Bundan bahsedeyim. Ee, Türkçe konuştuğumuzda öyle konuşuyoruz ya mesela Türkçe ile alakalı herhangi bir olay anlatıldığında. Yani biz o anlatılanı bir dile çeviriyor muyuz kafamızda? Yani Türkçeden başka bir dile çeviriyor muyuz? Hayır. Mesela diyelim bir arkadaşımız bir olay anlatıyor. Otobüse binmiş. İşte arkasındaki adam çok derin derin nefes alıyormuş <sighs> falan diye. Ve bize bunu anlatıyor. İşte arkamda bir adam vardı. Zaten otobüs çok kalabalıktı. İşte arkamdaki adam da böyle derin derin nefes alıyordu. Çok iğrençti yani. Beni çok rahatsız etti gibi bir şey anlatıyor mesela. Şimdi bunu anlatırken kafamızda ne oluşuyor? O anı görüyoruz değil mi? O anı yaşıyoruz. Yani bir adam var, otobüs var, kalabalık. Hani Türkçeden herhangi bir dile kafamızın içerisinde çeviri yapmıyoruz. Çünkü sözcükler sadece olayları ya da deneyimleri dile dökmek için var. Burada aslında felsefik bir konuya da geçiş yapabiliriz. Yani yaşadığımız şeyleri aslında ne kadar doğru dile dökebiliyoruz. Çünkü Türkçe'de böyle bir şansımız yok. Yani Türkçeyi hiçbir dile çeviremeyiz biz. Kafamızda Türkçeyi duyarken başka bir dile ihtiyaç duymuyoruz.
Gerçi bazen Türkçe Türkçe çeviriye ihtiyaç duyduğumuz insanlar olabiliyor yani <laughs> öyle bir konuşuyorlar ki ne dedi abi bu ya falan diye yanımızdakine soruyoruz. Onlar da bize Türkçe Türkçe çeviri yapıyorlar ama yani demek istediğim burada şu. Türkçe konuşurken ya da okuduğumuz ve dinlediğimiz şeyleri anlamaya çalışırken Türkçeden başka bir dile çeviri yapmaya ihtiyaç duymuyoruz. Kafamızda imgeler oluşuyor, o olaylar yaşanıyor ve biz de izliyoruz o olayları. Şimdi bu aynı e, süreci, aynı deneyimi İngilizce'de de yakalayamazsak eğer istediğimiz akıcılığa ve anlayışa zaten ulaşamayız. Çünkü her zaman beynimizde bir sekme açık olur ve o sekmeye sorarız. Bu kelime neydi? Şu kelime neydi? Ay bunun çevirisi neydi? Falan. E böyle derken o sabah oldu yani. Akıcılık gitti. İletişimdeki doğallık kayboldu. Hadi diyelim akıcılığı ve doğallığı bir kenara bıraktım. Çeviriye bağımlı hale gelirsem İngilizce düşünemediğim için olayların o dilde nasıl ifade edildiğini e, de çözemem ve böylece İngilizce zaten konuşmuş da olamam. Çünkü dillerin kendi kültürleri, kendi ifade biçimleri var. Tamam, aynı olayı anlatmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız olaylar evrensel ama aynı olaylar için farklı kelimeler kullanıyoruz. Dilin olayı bu zaten. Aslında hepimiz mesela o kahvaltıyı yapıyoruz ya da o kahvaltı ediyoruz. Ama biz etmek ya da yapmak derken onlar have diyorlar. Şimdi burada have fiilini mesela sahip olmak, çok severiz sahip olmak <laughs> diye çevirmeyi bunu da. Sahip olmak diye öğrenirsem eğer ya da çevirirsem, yani kahvaltıya sahip olmak gibi bir çeviri ya da bir anlam bana zaten saçma gelir, yabancı gelir, anlayamam yani ve reddederim. Şöyle derim: abi kahvaltıya sahip olmak ne ya, bu İngilizler de salak herhalde. <laughs> Ya her şeyi geçtim. Bir kere dili de çeviriyi de öldürmüş oluyorum. Çünkü Türkçe'de kahvaltıya sahip olmak diye bir kavram yok. Kahvaltı etme, etmek ya da yapmak var ve öyle diyoruz. Çeviriyi de yanlış <laughs> yapıyorsunuz yani. Dil de iyice amacından sapmış oluyor. Bir şeyleri öğrenirken nasıl öğrenmeliyim? Ben nasıl bir öğrenciyim? Biraz sorgulamamız lazım. Öğretmenin her dediğine güvenmememiz lazım. Ya öğretmen ona ben sahip olmak, have. Ya bir sus öğretmen. Ne diyorsun? <laughs> Sen bir sus yani. Have sahip olmak falan ne diyorsun ya sen? Ya tamam, sahip olmak anlamına da gelebiliyor ama biz mesela bir eve, bir arabaya sahibim. Ne zaman kim kime demiş yani ben birim benim bir evim var diyoruz yani biz Türkçe'de sahibim. Sahip kelimesini kullanmayız bile. Neden o zaman bunu bize böyle öğretiyorsunuz?
Yani buna ben de dahilim yani benim söylediklerimi de sorgulayın. Hemen oraya have sahip olmak, get almak, take almak. E get de almak, take de almak. Hadi bakalım. Çeviri yaptığımız için işte kelimeleri bir de tek anlamlara sıkıştırıyoruz. Yani get, take, have mesela eylemleri. Ya öyle isimlerle birleştiriyorum ki bambaşka anlamlara geliyorlar. E ben have, have, take ya da get ya da make işte. Tek bir anlamıyla öğrenirsem bu sefer dili sıkışı, sıkıcılaştırmış oluyorum. Sonra da çeviri yapa yapa diyorum ki ya bu dil, bu dil Türkçe. <laughs> Bu dil. <laughs> Diyorum ki bu dil Türkçe'ye benzedi ya. Bir cümle kuruyor öğrenci mesela derste. Türkçe o cümle. Yani. O cümle İngilizce değil. İngilizce kelimelerle yazılmış Türkçe bir cümle oluyor o. Yani bir yabancının mesela o cümleyi anlayabilmesi çok zor. Yani bizim kullandığımız eylemleri kullanıp o cümleyi kurması ve aynı anlamı ifade etmeye çalışması biraz ütopik yani. Kahvaltıya sahip olmak. Kahvaltı etmek, kahvaltı yapmak. Türkçeyi de hiç düşünmüyoruz. Ana dilimiz diye öyle konuşuyoruz. Yani İngilizce'de kahvaltıyı yapma durumu have fiiliyle ifade ediliyor. Ama have fiili sahip olmak hocam. Yani diyemem artık bunu. Yani çünkü o İngilizce'de onun dile baktığı pencere, olaylara verdiği anlam farklı. Mesela olumsuz yapmak da İngilizce'de double negatif yok. İki kere olumsuz yapamıyorum. Ben kimseyi tanımıyorum diyemem. Ben kimseyi tanıyorum demek zorundayım İngilizce'de. Çünkü olaylara bakış açısı farklı, kafa yapısı farklı. Çünkü coğrafya farklı, iklim farklı. Onların maruz kaldıkları tarihsel serüven farklı. Türkçenin yıllar içerisinde geliştiği coğrafya ve tarih ise yani bambaşka. Atıyorum ya şu bile olmuş olabilirim yani Türkçe kahvaltı yapmak. Mesela kahvaltı ve yapmak, yapmak fiili. Büyük ihtimal Türkçedir ama kahvaltıyı bilemeyeceğim şimdi. Yani şu an tamamen <laughs> bir şey uyduracağım. Mesela biz Asya'dan göçmüşüz ya, belki kahvaltı yapmaya yani bu yüzden yapmak diyoruz. Yiyorum mesela, kahvaltı yiyorum çok demeyiz yani. Belki de yapmak biraz daha elle yapıp böyle gitmek gibi. Belki de biz o zamanlar göçebe bir toplum olduğumuz için kahvaltı yapalım da hadi gidelim.
<laughs> Kaan geliyor böyle, kahvaltıyı yapak da gidek falan diyor. Kahvaltı yiyorum ya kankacığım ben şu anda. Dem demiyoruz yani, kim diyor kahvaltı yiyorum diye. Ama belki başka bir coğrafyada yaşasaydık kahvaltı yiyorum diyecektik. Ama dememişiz. Kahvaltı ediyorum ya da yapıyorum demişiz. İşte bu farkların farkında olmak dile saygı göstermektir. Her dil kendine özgüdür ve çok uzun yıllar içerisinde gelişir yani ve buna saygı göstermezsek, İngilizce de çok saçma bir dil ya dersek, ki dememizin sebebi de çeviri yapmamız, bu bizi geriye çeker. Dil öğreniminden alacağımız zevki de yok eder. Ve İngilizce İngilizce olarak değil, Türkçe olarak deneyimlemeye çalışırız. Peki çeviriye ihtiyaç duymamak için ne yapmam gerekiyor? Ee, bu da diğer bölümün konusu olsun. Çeviriye ihtiyacınız yok arkadaşlar.